Ey kendini beğenen, ikide bir ben diyen, ey kendini beğenen, ikide bir ben diyen, seni sen mi yarattın, acep benim dersin sen, seni sen mi yarattın, acep benim dersin sen. Hepimiz Allah'a kul köleyiz diyoruz ya, kul peygamber gibi kul ol olabiliyorsan, ol olabiliyorsan. Kul peygamber gibi kul ol olabiliyorsan, ol olabiliyorsan. Namaz kılmayan pek çok, kılanlar da erkansız. Namazı kılmayan pek çok, kılanlar da erkansız. Yasak savıyor gibi kılınırsa faydasız. Yasak savıyor gibi kılınırsa faydasız. Görünüşte tamamdır ama özde ihlassız. Miracda gibi namaz kıl kılabiliyorsan, kıl kılabiliyorsan. Miracda gibi namaz kıl kılabiliyorsan, kıl kılabiliyorsan. Allah zenginlik verdi, yaptın çok hac ve umre. Allah zenginlik verdi, yaptın çok hac ve umre. Kabe'yi tavaf ile seyir safadır ömre. Kabe'yi tavaf ile seyir safadır ömre. Bir Kabe'si de var ki garip kullar gönlünde. Gönül Kabe'si tavaf yap yapabiliyorsan, yap yapabiliyorsan. Gönül Kabe'si tavaf yap yapabiliyorsan, yap yapabiliyorsan. Ebu Bekir bir anda malının tamamını, Ebu Bekir bir anda malının tamamını verdi Allah yolunda, Ömer de yarısını verdi Allah yolunda, Ömer de yarısını. Osman öyle verdi ki bilemez Dayısını, dahi sen de onda bir ver verebiliyorsan, ver verebiliyorsan. Kardeş sen de onda bir ver verebiliyorsan, ver verebiliyorsan.